Düzce'de 12 Kasım 1999 depreminde hayatını kaybeden deprem şehitleri için anma programı düzenlendi. Anma programı depremin meydana geldiği saat olan 18.57'de 45 saniyelik saygı duruşuyla başladı. Program kapsamında AFAD, UMKE, Düzce İtfaiyesi, Kızılay ve sivil toplum kuruluşlarının arama kurtarma ekiplerine ait araçlar Anıtpark Meydanı'nda toplandı. Saat 18.57'ye geldiğinde hayatını kaybedenler için sirenler eşliğinde deprem süresini temsilen 45 saniyelik saygı duruşunda bulunuldu. Programda Kur'an-ı Kerim tilaveti gerçekleştirildi ve dua okundu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Düzce Valisi Selçuk Aslan burada yaptığı konuşmada yaşanan acılardan dersler çıkarmak, daha önce eksik yaptıklarını doğru yapmak zorunda olduklarını söyledi. 12 Kasım depreminin Düzce'ye çok şey öğrettiğini belirten Aslan,
12 Kasım 1999 saatler 18.57'de. Dakikayı bile tamamlamasa da saniyeler süren zaman içerisinde 7.2 şiddetinde bir afetle sarsıldık. Kaynaşlı merkez üssü olan bu afette ilimizin tamamı etkilendi. 316'sı Kaynaşlı'dan olmak üzere 845 canımız, 845 vatandaşımız yaşamlarını yitirdi. 845 derken çeyrek asırda baktığımızda bunu bir istatistik olarak da algılayabilirsiniz. Ama işin ucunda can olduğunda burada bulunan sizlerin, burada bulunan bizlerin her birinin, her bir rakam annesiydi, babasıydı, kardeşiydi, kısmıydı, akrabasıydı, komşuydu. Kısaca sevdikleriydi. Olaya bu tanımlama üzerinden, bu yakınlık ilişkisi üzerinden baktığımızda hala bu 845 canımızın hüznü, matemi yüreklerimizde tazeliğini korumakta. Ama hayatın bir gerçeği var. Hayat durağan değil. Hayat akıp gidiyor. Tüm acılarımıza rağmen hayat devam ediyor. Yaşadığımız acılardan dersler çıkartmak zorundayız. Daha önce eksik yaptıklarımızı doğru yapmak zorundayız. 12 Kasım acısı Düzce'ye çok şey öğretmiş. Düzceli bundan büyük dersler çıkartmış. Düzceli yere kapaklanmış ama yıkılmayı, yenilmeyi kabullenmemiş.
Hayata tutunmuş, şehrine sahip çıkmış, devletimizin liderliğinde, devletimizin tüm desteğiyle Düzceli hayata sıkı sıkıya sarılmış, şehrini ihya etmiş, şehrini yeniden inşa etmiş. Biraz önce kıymetli belediye başkanımızın da ifade ettiği gibi, afetlerin bizi bir daha sarsmaması için, afetlerin bizi tekrar kapaklandırmaması için her türlü afete karşı dirençli şehirler, kendimizin yuva olarak adlandırdığı mekanlar açısından da güçlü meskenler inşa etmek zorundayız, imar etmek zorundayız. Tedbir mi? Mutlak ve birinci tedbirimiz afetlere dirençli kentler inşa etmek. Bunu başardıktan sonra olası her türlü afetten endişe edebileceğimiz çok fazla bir şey yok. Afetler olağanüstü durumlardır. Şoka sokar mı? Sokar. Heyecanlandırır mı? Heyecanlandırır. Aldığımız tüm fiziki tedbirlere rağmen zararımız olur mu? O da olabilir. Fiziki tedbirlerimizden sonra toplumun da afete karşı duyarlı ve bilinçli olması gerekli. Bu noktada da başta devlet olmak üzere toplum olarak, tüm vatandaşlar olarak sorumluluklarımız var. Afetlere karşı en başta zihinsel olarak hazırlıklı olmak zorundayız. Afetlere karşı bir durumla karşı karşıya kaldığımızda nasıl davranacağımızı farklı tatbikatlarla hazırlıklı olmak zorundayız. Bir afet hali olduğunda nerede toplanmalıyız, o anda nasıl davranmalıyız, bunu olmadan test etmek mükellefiyetindeyiz. Ama Düzceli bu noktada da hazırlıklı. İçişleri Bakanlığımızın rehberliğinde afet ve afet sonrası hallere dönük bir tedbir olarak 100 bin arama kurtarma personeli yetiştirilmesi projesi söz konusu. Bu projeden esinlenerek valilik olarak biz de Düzce'de bulunan arama kurtarma alanında faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşları ve toplulukların kapasitesini geliştirmesi tarzında ikinci bir proje, tamamlayıcı bir projeyle yola devam etmekteyiz. Şu anda meydanı dolduran arkadaşlarımız, kardeşlerimiz bu projenin çoğunluğu paydaşı olan gönüllülerden oluşmakta. Sunucu kardeşimizin ifade ettiği gibi bugün bölgesel bir tatbikatı Düzce'de icra ettik.
717 toplam personelle icra edildi. Bunun içerisinde 200'e yakın gönüllümüz, 10 farklı STK ve topluluğumuz rol aldı.
Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü ise depreme karşı dirençli şehirler oluşturmak için toplumun bütün kesimlerinin bu ideali paylaşması gerektiğini vurgulayarak şunları söyledi.
Yapmamız gereken en önemli iş depremlere karşı dirençli şehirler oluşturmak. Yani şehrimizi doğal afetlere ve depremlere karşı dirençli hale getirmek. Bu sadece belediyenin yapabileceği bir iş değil. Bunu hep beraber yapacağız. Toplumsal bir sahiplenme olması lazım. Yani depreme karşı dirençli bir şehir oluşturmak için bütün toplum kesimlerinin bu hedefi, bu ideali paylaşması lazım. Çok şükür Düzce'de deprem stokumuz, Düzce'de konut stokumuzu %75, %80 oranında yeniledik. Kalan kısımlarda kentsel dönüşümlerle yenilemeye devam edeceğiz.
Afet ve acil durumlara müdahale hazırlıklarının tatbikat ile denenmesi için ilimizde Türkiye Afet Müdahale
İlk yapacağımız kentsel dönüşüm eski sanayi çarşısının olduğu bölgedir. İnşallah önümüzdeki günlerde eski sanayi çarşısındaki esnafımızı yeni yaptığımız ve bugün bitirdiğimiz modern sanayi sitesindeki yerlerine taşıyacağız ve orada bir kentsel dönüşüm gerçekleştireceğiz. Bir diğer bölge Şerefiye Mahallesi'dir. Bir danışmanlık firmasıyla anlaştık. Şerefiye Mahallesi'nde de kentsel dönüşüm faaliyetlerimize başlayacağız. İnşallah şehrimizi %100'ler seviyesinde yeni konut stokuyla ya da depreme dayanıklı konut stokuyla donattığımızda Düzce'de tıpkı Japonya'da olduğu gibi çok büyük depremler de olsa can kaybı olmadığı, mal kaybı olmadığı bir şehir haline gelecek.
Programın sonunda arama kurtarma ekiplerinin standları ve 25 yıl önce yaşanan depremi anlatan fotoğrafların yer aldığı sergi gezildi.